Merhaba değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ederken bugün yolumuz Kuvayi Milliye'nin doğuş noktası diyelim, Balıkesir bölgesine düştü. Burada uzun yıllardır ticari faaliyetlerini sürdüren bir ailenin şirketler grubunun belli bir bölgesindeyiz şu anda. TELLİOĞLU DAMIZLIK SUFFOLK çiftliğindeyiz. Buranın sahibi ve genel müdürü beyefendi BERKİN TELLİOĞLU yanımızda. Bakalım bize neler aktaracaklar. Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
İyisiniz.
Gayet iyiyiz.
Peki, şimdi e, şahsınızı şöyle kısaca bir tanıyalım.
Tabii ki.
İzleyicilerimize tanıtalım, sonra buradaki detayları konuşacağız.
Tabii ki. BERKİN TELLİOĞLU ben. Ee, yirmi dokuz yaşındayım. Balıkesir'de doğdum. E, hayatımın büyük bir kısmını İstanbul'da geçirdim.
Hı?
Yaklaşık on altı sene kadar. Ee, üniversite hayatımın bitmesiyle birlikte Balıkesir'e geri döndüm. Sabancı Üniversitesi İşletme Bölümü mezunuyum.
Evet.
Balıkesir'e geldim. Ee, geldiğimden beri de işte iki bin on yedi yılından beri hayvancılıkla uğraşıyoruz.
Güzel. Nereden esinlendiniz? Bu projenin biraz hikayesini anlatır mısınız?
Babam e, yıllardır zaten bu işi yapıyordu ama o daha çok kuzu, e, kuzuya çalışıyordu yani e, etlik, besi çalışıyordu.
Hı hı. Hı hı.
Biz bu işi damızlığa çevirelim dedik, biraz daha büyütelim dedik, üretim yapalım dedik. Ülkenin üretime ihtiyacı var dedik, arttıralım dedik.
Evet.
Öyle bir projeyle başladık. İşte iki sene, iki buçuk senedir de üretmeye devam ediyoruz.
Güzel. Sisteminiz oturdu herhalde anladığım kadarıyla, artık iyi gidiyor herhalde çalışmalar.
Tabii gün geçtikçe oturuyor sistem sürekli.
Güzel. Şimdi biz neredeyiz lokasyon olarak tam?
Şu anda altı Eylül, e, Balıkesir altı Eylül'ün Karakaya Mahallesi'ndeyiz.
Peki. Şimdi burası köydü. Sonra statü mahalle oldu artık.
Evet, mahalle oldu.
Şimdi bu sisteminizden bahsedebilir miyiz? Gayet ilginç de bir proje var burada.
Tabii ki.
Mimari var. Nasıl bir sistem var burada?
Yani bu yapıyı e, uçak hangarına benzetiyorlar genelde.
Evet. Biraz benziyor.
E, bu yapının bize artısı çatının yüksek olması.
<laughs> Evet. Evet.
E, böylelikle hayvanların e, yaşadığı yer, yani refah seviyesi yüksek oluyor hayvanların.
Hı hı, hı hı.
Yaşam rahatlığı oluyor. Nefes, nefes alması için.
Yaşam kaliteleri biraz daha iyi oluyor herhalde.
Tabii tabii. Ee, biz tabii bu e, konumlandırmasını da rüzgara göre yaptığımız için buraların e, hayvanlar gayet rahat bir şekilde.
Evet. Kaç tane var böyle bu sistemden? Yan yana yapmışsınız.
Bunlar biner metrekareler, üç tane var. üç bin metrekare toplamda.
Evet.
Ee, şimdi yanına bir üç tane daha yapıyoruz. Toplamda altı olacak.
Hazırlıklar evet başlamış. altı olacak toplam. Şu anda kaç hayvan var burada?
Evet, altı bin metrekare olacak. Şu anda bin iki yüz adet hayvanımız var burada.
Evet. Şimdi elinizdeki katalogda da var. Ee, bu işin içeriğiyle anlatılan bir katalog çalışması yapmışsınız.
Evet.
Ne ırkı var burada?
Bu Suffolk dediğimiz e, anavatan İngiltere ve İrlanda olan bir ırk, e, etçi bir ırk, özel bir ırk.
Evet, şunu ben bir tutayım, izleyicilerimiz görsünler, bir tanesini alalım.
E, tabii.
Bu da çalışmanız, kataloğun.
Evet.
Şöyle içeriğini de açacak olursak değerli izleyicilerimiz görsünler.
Evet. Biz bu katalogda Suffolk koyun diye e, hayvanımızı tanıtmak istedik.
Hı hı.
Türkiye'nin çok bildiği bir ırk değildi çünkü.
Evet, evet.
Öğrendi iki senedir, iki buçuk senedir e, çok daha yaygın bir ırk olmaya başladı.
Hı hı.
Talep bayağı arttı bu ırka.
Hı hı. Evet.
Özellikle etçi olduğu için hayvanlar.
Evet.
E, biz de çok memnunuz bu hayvanlarımızdan.
Siz özellikle mi seçtiniz bu çalışmayı böyle anladığım kadarıyla?
Evet. Evet, özellikle seçtik.
Ee, üretim kapasitesi nasıl oluyor? O, onların bakımı da önemli anladığım kadarıyla. Burada bir veteriner hekimimiz de var zaten.
Evet, veterinerimiz var sürekli.
Güzel. Sürekli takipler yapılıyor.
E, tabii sürekli takibimiz var. E, altı yedi kişi olarak çalışıyoruz burada.
Hı hı, hı hı.
E, hayvanlarımız sürekli meraya çıkıyor e, gün içerisinde.
Evet.
Ee, onun haricinde kapalı. Burada geldiklerinde yemlerini yiyorlar. Akşamları buradalar. Tabii yaz kış farklı değişiyor yani.
Bu değişiyor herhalde değil mi? Sezona göre o bakımla ilgili çalışma.
Tabii yazın oldu mu akşamları meraya çıkıyorlar gündüz sıcak olduğu için.
Hı hı.
Kışın olduğunda gündüzleri tabii hava durumuna göre yani sabah işte atıyorum yağmur, yağmur çamur çok olduğunda çıkarmıyoruz genelde.
Hı hı. Evet, değişiyor. Peki ne yiyorlar ağırlık hayvanlar? Saman mı yoksa?
Biz burada genelde yem karma makinemiz var. Karma makinemizde yemimizi kendimiz yapıyoruz. Yani yulaf samanı oluyor, mısır silajı oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Böyle e, farklı farklı ürünleri karıştırıp.
Evet. Şimdi bir teşekkür yapalım. Bugüne dek e, sizden hizmet almış e, tüm müşteri portföyünüze, yanınızda çalışanlarla birlikte şöyle bir teşekkür, son sözlerinizi toparlayalım.
Tabii ki. Ee, öncelikle size teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, hoş geldiniz tekrar.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Ee, yani çalışanlarımıza tabii ki, e, emek veren herkese, aynen emek veren herkese çok teşekkür ediyoruz.
Evet, evet. Burada emek veren birçok insan var sonuçta. Evet. Evet.
Ee, bizi seçen, bizi arayan, soran, e, bilgi almak için olsun, işte gelip e, hayvan almak istiyorum diye arayan, bir sosyal medyadan ulaşan veya atıyorum böyle sizin gibi yaptığınız güzel programlardan ulaşan, fuarda bize destek veren herkese çok teşekkür ediyoruz.
Hı hı. Evet, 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 evet. Peki. Ben size başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ee, buradaki uzman kadronuza da emekler için teşekkür ediyoruz. İlerleyen zamanda inşallah bu projemiz iyi noktalara gelecek.
Evet.
Anladığım kadarıyla burayı büyüteceksiniz çünkü.
Projemiz bittiğinde sizi tekrar bekleriz zaten.
İnşallah yeni bir projede buluşmak dileğiyle, ağzınıza sağlık. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Evet değerli izleyicilerimiz, yayınımızın başında aktardığım gibi Kuvayi Milliye'nin doğuş noktası dedik. Balıkesir'in altı Eylül bölgesine bağlı bir noktadayız şu anda. Özel bir projeden bahsettik. Beyefendinin anlattığı çalışmadan siz de kendilerine sosyal mecralarından, iletişim bilgilerinden ulaşırsanız onlar size daha sağlıklı bilgiler verecekler diyelim. Etçi bir ırkın çalışmasındayız şu anda. Berkin Tellioğlu'ndan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyor. Sözü Merkez Stüdyo'dan aktarıyoruz. Hoşça kalın.